Merhabalar, bugün bilişim dünyasının en önemli teorik çerçevesini, yani O S I dediğimiz Open System Interconnection referans modelini inceliyor olacağız. bin dokuz yüz seksenli yılların başında I S O tarafından geliştirilen bu model, farklı üreticiler tarafından geliştirilen ağ cihazlarının birbiriyle nasıl hatasız iletişim kuracağını tanımlayan evrensel bir dildir. Bir ağ mühendisi için O S I modelini anlamak, bir doktorun anatomiyi bilmesi kadar kritiktir. Peki neden katmanlı bir yapı? Neden karmaşık tek bir yapı yerine katmanlı bir model kullanıyoruz? Daha önceki derslerde de belirttiğimiz gibi bu yapının bize sağladığı bazı teknik avantajlarımız var. Birincisi karmaşıklığı yönetmek. Ağ iletişimini küçük ve yönetilebilir parçalara ayırarak anlaşılmasını kolaylaştırmak. İkincisi standart arayüzler. Farklı üreticilerin donanımlarının tak çalıştır mantığıyla bir arada çalışmasını mümkün kılar. Üçüncüsü modüler gelişim. Bir katmanda yapılan teknolojik güncelleme, örneğin I P versiyon dörtten I P versiyon altıya geçiş, diğer katmanların işleyişini bozmadan gerçekleşebilir. Ve sorun giderme. Ağdaki bir problemi sorunun üçüncü katmanda gibi ifadelerle hızlıca daraltmamıza yardımcı olur. Evet, O S I katmanlarına genel bir bakış yapacak olursak, O S I modeli yedi katmandan oluşur. Bu katmanları iki ana gruba ayırabiliriz. yedi, altı ve beşinci katmanlar üst katmanlardır ve doğrudan kullanıcı verisi ve yazılımla ilgilenir. dört, üç, iki, bir katmanlar ise alt katmanlardır ve verinin fiziksel olarak bir noktadan diğerine taşınmasından sorumludur. Şimdi bu katmanları yukarıdan aşağıya doğru detaylandıralım. Katman yedi, uygulama katmanı yani application katmanı. yedinci katman son kullanıcının ağ servislerine eriştiği arayüzdür. Verinin kendisi değil, uygulamaların ağ ile nasıl konuştuğunu tanımlar. Web tarayıcılarınız H T T P, H T P S, e-posta istemcileriniz S M T P, I M A P ve dosya paylaşım araçlarınız F T P bu katmanın protokollerini kullanır. Ayrıca ağın kimlik doğrulama ve veri transferi için hazır olup olmadığını da kontrol eder. Katman altı yani sunum presentation katmanı. Sunum katmanı verinin formatlanmasından sorumludur. Bir cihazdan gönderilen verinin hedef cihaz tarafından doğru şekilde okunabilmesini sağlar. Üç temel görevi vardır. bir. Çeviri. ASCII gibi farklı karakter kodlamalarını dönüştürür. iki. Sıkılaştırma. Veri boyutunu küçülterek bant genişliğini korur. üç. Şifreleme. Verinin güvenliği için S S L T L S gibi şifreleme işlemleri burada gerçekleştirilir.
Beşinci katmanımız ise oturum katmanı yani session katmanıdır. Oturum katmanı iki cihaz arasındaki iletişimin yani diyaloğun başlatılması, yönetilmesi ve sonlandırılmasından sorumludur. Verinin farklı uygulamalara ait parçalarının birbirine karışmamasını sağlar. Ayrıca iletişimin, iletişimin modunu belirler. Tek yönlü, sırayla çift yönlü veya aynı anda çift yönlü. Yani simplex, half duplex veya full duplex iletişimi bu katman yönetir. Gelelim dördüncü katmana, yani taşıma katmanımıza, transport katmanımız. T C P ve U D P kavramı burada bizim önümüze çıkıyor. Dördüncü katman verinin uçtan uca hata kontrolü ile taşındığı yerdir. Bu katmandaki veri birimine segment denir ve iki ana çalışma prensibi vardır bu segmentlerin. Bir, T C P bağlantı yönelimli ve güvenilirdir. Verinin ulaşıp ulaşmadığını kontrol eder, eksik parçaları tekrar ister. U D P bağlantısız ve hızlıdır. Kontrol yapmaz, sadece gönderir, canlı video veya oyunlar için idealdir. Ayrıca windowing yöntemiyle akış kontrolü yaparak göndericiyi yavaşlatabilir veya hızlandırabilir. Peki burada bizim neyi bilmemiz gerekiyor? T C P ve U D P arasındaki farkı temel anlamda nedir? T C P güvenli bir yöntemdir ve güvenilir bir bağlantı sağlar. U D P ise bir doğrulama mekanizması yoktur. Yani bir kontrol yoktur ve hızlı ama hızlıdır. Onun için hız için U D P, güvenli bir şekilde trafik göndermek istiyorsak T C P'yi kullanmamız gerekir basic anlamda baktığımızda. Peki geldik Layer üç dediğimiz kavrama ve katman üç, yani bizim ağ kavramımız Layer üç. Burada neyi bileceğiz? Layer üç dediğimizde aklımıza I P ve yönlendirme anlamı gelecek. Yani bir Layer üç dediğimizde işin içinde bir I P'nin ve bir yönlendiricinin olduğunu unutmamamız lazım. Ağ katmanı mantıksal adresleme ve yönlendirme işlemlerinin yapıldığı merkezdir. Veri birimine paket denir. Yani burada biz paketleri konuşuruz. I P adresleme. Her cihaza benzersiz bir mantıksal adres yani I P atanır. Yönlendirme, router yani yönlendirici cihazları en iyi yolu belirleyerek paketi hedefe yönlendirir. Bu katmanda I P versiyon dört ve I P versiyon altı ve hata bildirimleri için I S M P protokolleri çalışır. Gelelim katman ikiye, yani veri bağlantısı data link katmanımız. Layer ikide biz neyi bilmemiz gerekir? M A C ve switching özelliklerinden bahsetmek gerekir tabii ki burada. Veri bağlantısı katmanı fiziksel adresleme ve erişim kontrolünden sorumludur. Veri birimine frame yani çerçeve denir.
M A C adresi cihazların fabrika çıkışlı donanım adreslerini kullanır. Cihazlar katman ikinin ana cihazı switch'tir. Yani Layer iki dediğimiz switch'lerdir. Hata kontrolü frame'in sonuna eklenen F C S yani Frame Check Sequence ile verinin yolda bozulup bozulmadığını denetler. Evet, geldik buradaki O S I katmanımızın en alt katmanına, yani katman bir fiziksel katman. Kablolar ve bitler artık burada konuşulacak. Modelin en altında verinin artık elektrik sinyalleri veya ışık darbeleri haline geldiği fiziksel katman yer alır. Burada veri birimi bittir. Donanımlar, bakır kablolar, Cat altı, Cat yedi gibi fiber optik kablolar, hub'lar ve N I C kartları bu katmandadır. Burada verinin hızı, voltaj seviyeleri ve fiziksel konnektör tipleri yani R J kırk beş gibi tipler tanımlanır. Gelelim veri kapsülleme yani encapsulation dediğimiz işleme. Verinin bir bilgisayardan çıkarken geçirdiği aşamaları özetleyecek olursak. Üst katmanlardan gelen ham veriye her katman kendi başlık bilgisini yani header bilgisini ekler. Bu sürece biz kapsülleme yani encapsulation diyoruz. Burada nasıl ilerliyor? Önce verimiz var. Verim, veri, verimizin altında dördüncü katmana geldiğimizde bir taşıma başlığı segment ekleniyor. Daha sonra alt başlıkta bir I P adresleri ekleniyor katman üçte. Katman ikide ise bir veri bağlantısı yani M A C adresleri işin içine giriyor. Ve katman bire geldiğimizde ise bu süreç artık tam tersi şekilde de-encapsulation işleyerek veriye ulaşıyor. Yani buradan gelen veri diğer bilgisayarda tekrar <clears throat> birlerden sıfırdan yukarı doğru çözülerek tekrar verimiz gidiyor. Burada bakacak olduğumuzda Bakacak olduğumuzda ne yaptık? Verimize başlıkları ekleyerek bir en alt sürece gelmiştik. Karşı tarafa gittiğinde de artık tekrar bu verimiz decapsulation yöntemiyle tekrar açılarak kullanıcı bilgisayarında görünebilir, anlamlı bir an şeye, sürece geliyor. Peki teori ve pratikte baktığımızda bir O S I katmanımız var, bir T C P I P modelimiz var. Şimdi O S I katmanı bizim referans katmanımız ama T C P I P modeli ise uygulamada kullandığımız bir katman. Burada da gördüğünüz gibi T C P I P, e, modeli dört katmandan oluşuyor. Application Presentation Messaging, e, Application katmanına, Transport Host to Host, Network internete ve Data Link ve fizikselde Network Access katmanına geliyor.
Evet, e, modelimizin özetine bakacak olursak neyimiz var? İşte uygulama, e, sunum, oturum, taşıma, ağ, veri bağlantı ve fiziksel bir adresleme var. Burada hani hafızanızda tutmak isterseniz böyle bir e, şey yazılmış. İşte Ahmet Paşa sunumu taşıyamayınca ağlaya verdi fişi gibisinden bir e, tanımlama, hafıza tekniğiyle tanımlama yazılmış. Siz de buna bakarak kendi hafızanızda tutabilirsiniz. Yani Ahmet Paşa sunumu taşıyamayınca ağlaya verdi fişi diye bir tanımlama yapılmış. Ama burada dediğim gibi önemli olan şuradaki kısımları, kelimeleri anlamak. Yani hangi katmanda neyi yaptığımızı anlamak. Bugün ağ iletişimimizdeki aslında evrensel standart olan O S I modelini teknik olarak bir gözden geçirdik. Bir ağ yöneticisi olarak sorunları analiz ederken artık problem kabloda mı, yani layer birde mi, switch'te mi, yani layer ikide mi, yoksa I P yönlendirmesinde mi, yani layer üçte mi gibi profesyonel teşhisler koyabiliriz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.